Çin Halk Cumhuriyeti'nin Xi'an şehrine yüz kilometre uzaklıkta bugün Çin'in kontrolündeki Doğu Türkistan sınırları içinde çok eski Türk piramitleri olduğu iddia ediliyor. Kurgan, yani korunan alan anlamına gelen anıt mezarlar olduğu iddia edilen bu yapılar söylenene göre Çin hükümeti tarafından toprakla örtülüp ağaçlandırılarak höyüklere benzetilip saklanmaya çalışılıyor. Bunlardan en yükseği üç yüz metre yüksekliğindeki Beyaz Piramit. Mısır'daki tüm piramitlerden daha yüksek bir yapı. Çin hükümetinin bu bölgeye girişi engellediği ve araştırma yapılmasına izin vermediği de söylentiler arasında. Bosna'da da bazı piramitlerin bulunduğuna yönelik çıkan haberler, piramit benzeri yapıların yalnızca Mısır kültürüne ait olmayabileceği ihtimalini akıllara getiriyor. Dünyanın adını ezbere bildiği Stonehenge'in daha eskisinin ülkemiz topraklarında Göbekli Tepe'de bulunması gerçeği göz önünde bulundurulursa Türk piramitlerinin var olması da imkansız olmasa gerek. Amerikalı pilot James Gassman'ın Hindistan'dan Çin'e uçarken piramitleri gördüğü iddia edilse de bunu doğrulayacak kanıt maalesef mevcut değil.